Vay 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 vay. Bakın arkadaşlar. Geceleri aktif olan bir engereğe rastladık. Bakın. Çok güzel, heybetli, çok büyük. Bak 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 gidişe bakın. Vay vay, kalktı havaya. Çok güzel bir engerek. Yetişkin bir engerek. Bakın otların arasında. Çok güzel. Engerekler biliyorsunuz ki çok tehlikeli türler. Ee, bu şeritli engerek, yani Osmanlı engeleği arkadaşlar. Şöyle pozisyonumu değiştireyim. Bakın kaçma yaşından net bir şekilde anlayabilirsiniz. Renkleri zaten şu desenler, şeritler. Ee, onun ona özgü olan desenler, kafa yapısı görüyorsunuz. Bakın çok güzel bir şekilde ilerliyor. Şu an avlanma zamanı, avlanma saatleri engerekler. Her yılan için geçerli değil ama engerekler geceleri de aktif arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın tekrar yola çıkıyor. Çünkü burada benle karşılaştı. Ve bu da onu korkuttu, korkutmuş olabilir. Arkadaşlar e, hani yılanlar da inanın sizin kadar korkuyorlar. Böyle bu tip olaylardan. Şöyle pozisyonumuzu değiştirelim. Hani yılanlar korkmuyor diye bir şey yok. İnsanlardan daha fazla korkuyorlar. Yani yılanların da kendine şeysi, has bir şeysi var. Şu an zaten kafası karıştı. Işıklar da var. Bu karanlıkta tam seyahat ediyor, yolu yolu bulurken bize şans eseri denk geldi. Evet, bırakalım yoluna gitsin. Şu an onun dediğimiz gibi avlanma zamanı çok güzel. Tahminime göre nereden baksanız seksen doksan santim bir metreye yakın. Harika gidiyor. Çok güzel. Çok güzel bir tür ya. Harika. Geceleri rast hiç yani neredeyse çok az e, biz, ben bölgemde çok az rastladığım bir olay, şu anda yaşadığım olay. Bu yüzden biraz takip etmek istiyorum. Bakın ne kadar güzel. Böyle bırakalım gitsin.
Dediğim gibi arkadaşlar, ee, şöyle yol kenarından geçiyorduk. Yola geliyorduk. Tam da burada böl- yolu bölmüş geçiyordu. Engerekler geceleri de aktif. Ee, şöyle yapayım. Engerekler e, geceleri de aktif. Hani e, diğer türler gibi değil. Diğer türler genelde akşam saatlerinde gizlenmeyi tercih ederler, saklanmayı tercih ederler ama engerekler için geçerli değil. Engerekler geceleri avlanır arkadaşlar. E, zehirli türler genelde geceleri avlanır. Bu da e, muhtemelen tam avlama saatleri. E, gördüğünüz gibi anızların çi- yanlar çiftlik. E, hani muhtemelen çiftlik kenarlarındaki farelere falan gidiyor olabilir. Bu şekilde gözlemlemiş olalım. Bu çok nadir bir olay. Her zaman rastlayamayız. E, bunlar avlanırken çok e, görülmezler. Ama hani e, denk geldi gördük. Bu şekilde gözlemlemiş olduk.